Gezegende en çok ısınan deniz olan Akdeniz'in Akkuyu nükleer santralini soğutamayacağı, eğer bu nükleer santral çalıştırılacak olursa patlayacağı nedeniyle Mersin 2. İdare Mahkemesi'nde bir dava açtık. Davanın ana sebebi soğutma suyunun yetersiz olması. Ve biz davayı açtıktan sonra davanın ne kadar haklı olduğu ortaya çıktı. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı verdiği cevap dilekçesinde soğutma suyu yeterliliğiyle ilgili yapmış olduğu veya yaptırmış olduğu tek bir inceleme dahi sunamadı. AKP'nin tamamen kontrol altına aldığı mahkemelerden Mersin 2. İdare Mahkemesi de red kararına gerekçe bulamadı. Red kararı için 2014 yılında Danıştay'da açtığımız ÇED raporu iptal davasının bilirkişi raporuna sığındı. Ve bu nedenle keşif ve bilirkişi incelemesi de yapmadı. Aslında keşif ve bilirkişi incelemesi yapmamasının temel sebebi de keşif ve bilirkişi incelemesi yapıldığı takdirde Akdeniz'in Akkuyu nükleer santralini soğutamayacak olduğunun ortaya çıkacak olması. Çünkü bizim dayandığımız veriler deniz suyu sıcaklığı verileri Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün verileri. Yani 2022 Ağustos ayında 30,5 derece, 2023 Ağustos ayında 31,9 derecelik deniz suyu sıcaklığı Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden aldığımız veriler. Ve Mersin 2. İdare Mahkemesi davayı reddetmek için Danıştay'ın kararına sığındı. Danıştay'ın ÇED raporu iptal davasındaki bilirkişi raporuna sığındı. Ancak bilirkişi raporunda da aynen bizim iddia ettiğimiz şekilde bir kabul vardı. O da şuydu. Bilirkişi raporunda deniliyordu ki deniz suyu sıcaklığı ile ilgili modellemeler, örneklemeler Akdeniz gibi sıcak denizlerden değil, Baltık Denizi gibi soğuk denizlerden alınmıştır. Bu nedenle ÇED raporunda eksiklikler var demişti. Ve biz de bu nedenle buradan dolayı ÇED raporunda eksiklikler olduğundan biz bu davayı açmıştık. Cahil Çevre ve Şehircilik Bakanlığı yönetimi bizim bu uyarılarımız üzerine Akkuyu Nükleer Santrali'nin inşaatını durdurmak için gerekli müdahaleleri yapmak yerine Akkuyu Nükleer Santrali'nin inşaatını iklim krizine uydurmaya çalıştı ve yönetmelikte bir değişiklik yaparak deniz suyu sıcaklığı 28 derecenin üzerine çıktığı durumlarda da Akkuyu Nükleer Santrali'nin çalıştırılmasının önünü açacak bir yönetmelik değişikliği yapıldı 12 Mayıs 2023 tarihinde. Yani şu anda Akkuyu Nükleer Santrali aktif bir fay hattı olan Kuzey Anadolu Ecemiş fay hattının üzerinde inşa edildiği için daha önce üzerindeki 56 bin ton nükleer reaktör ağırlığı binmeden zemin betonu çatlayan yerde bir deprem olduğunda patlamaz ise, soğutma suyu önümüzdeki yıl 33-35 dereceye çıktığında soğutma suyu yetersizliğinden dolayı patlamaz ise, Emperyalist Rusya devleti Ukrayna'da Zaporizya nükleer santraline füze attığı gibi Türkiye'yi işgal etmek için Akkuyu nükleer santralini bir kalkan olarak kullanmaz ise en iyi ihtimalle Rusya Türkiye'yi 10 yıl boyunca soyacak. Çünkü şu anda devlet yenilenebilir enerjiden, rüzgar, güneş enerjisinden elektriğin kilowatt saatini 2,5 sentten alıyor. Akkuyu'da üretilecek elektriği ise devlet 15 yıl boyunca kilowatt saati 12,5 sentten, yani şu anki rayiç değerin 5 katı fiyattan alım garantisi verdi ve bu nedenle eğer Türkiye'yi ekonomik, ekolojik, halk sağlığı yönünden patlayarak çökertmezse Rusya ekonomik olarak çökertecek ve bu hataya her şeye rağmen devam ediliyor. Yeni Türkiye 100 yılında AKP'nin tamamen kontrol ettiği yargı sisteminde biz idare hukukunda idare mahkemeleri tamamen bizim davalarımızı reddetmek üzere yapılandırılmış olduğu için herhangi bir şekilde Akkuyu davasında olduğu gibi tüm çevre ekoloji davalarında idareyi yargısal sınırlar, hukuki sınırlar içerisinde çekemiyoruz. Ama buna rağmen davalarımızın reddedileceğini bile bile de davalarımızı açmaya devam ediyoruz. Kamuoyunu uyarma görevimize devam ediyoruz. Bu konuda da kulağının üzerine yatan muhalefet partilerine, Türkiye Barolar Birliği'ne ve barolara görevlerini yapma çağrısında bulunuyoruz.